Donmuş bir insan veya hayvan vücudunun tekrar hayata döndürülmesi işlemine kriyoprezervasyon denir. Kriyoprezervasyon bilim sayesinde mümkün olmaktadır. Kriyojenik işlemler kullanarak hücreleri ve dokuları kolayca koruyabiliriz. Hatta bu bilimsel gerçek birden fazla bilim kurgu filmine konu olmaktadır. Ancak birçok insan hala kriyonikleri araştırıyor. Düşük sıcaklık gerçekten birçok şeyi koruyabilir ve soğuk ve buzlu ortamların eski zamanlarda donmuş birçok şeyi hiç bozulmadan ve olduğu gibi saklamasına şaşırmamalıyız. H M S terör gemisinin enkazından kavga ederken donmuş bizonlara kadar işte kimsenin görmemesi gereken buzda donmuş halde bulunan on üç şey. on üç numara H M S Terör enkazı. H M S terör gemisi aslen bin sekiz yüz on üçte kraliyet donanması için ortaya çıkarılmış bomba yüklü bir savaş gemisiydi. Gemi yirmi yıl sonra bir kutup keşif gemisine dönüştürülünceye kadar bin sekiz yüz on iki savaşında kullanıldı. H M S terör gemisi savaştan sağ çıkmış olabilir ancak gemi Antarktika keşif sırasında başka bir gemi olan H M S Cerberus'la birlikte kötü bir kaderi paylaştılar. H M S terör gemisi ve mürettebatı bir daha İngiltere'ye geri dönemedi ve hiçbir zaman ortaya çıkarılamadılar. Ortadan kaybolmaları yaklaşık yüz yetmiş yıl boyunca devam eden büyük bir aramayı tetikledi ancak çabaların çoğu sonuçsuz kaldı. Sanki iki gemi birden öylece gözden kaybolmuş gibiydi. İlk gemi olan H M S Cerberus'un iki bin on dört yılında enkazına nihayet ulaşıldı. Ancak H M S terör gemisinin arayışı çok sonralara kadar bitmedi. Arama nihayet on iki Eylül iki bin on altıda Arktik Araştırma Vakfı tarafından H M S terör gemisinin enkazını Kral William Adası'nın güneybatı sahilindeki körfezlerin hiçbirinde bulmadıklarını açıkladığında sona erdi. Trajik enkaz, Cerberus gemisi enkazından yaklaşık elli kilometre uzakta bulundu. Belki de bu, keşfe katılan tüm insanların tek hatırasıdır. on iki numara Donmuş Deniz Feneri. Buzda donmuş şeylerle ilgili büyülü ve gerçeküstü bir şey var. İnsana hem tüyler ürpertici hem de derin bir huzur verici manzaralara sahip olabiliyorlar. Sadece bu deniz fenerlerine bir göz atın. Buz bu yapıları büyülü bir buzdan kale gibi gösteriyor. Aynı zamanda çok da ürkütücü görünmektedirler. Dondurucu sıcaklık bu deniz fenerlerini adeta bir peri masalından fırlamış gibi nefes kesici kılıyor. Bu sarkıtları ve dalları yapıyı gerçek bir heykel gibi gösteriyor. Örneğin bu deniz feneri özellikle Michigan Gölü kıyılarında bulundu. Birkaç kameraman ve fotoğrafçı kemerlerini bağladılar ve dondurucu soğuklara göğüs gererek zaman içinde donmuş bu yapıların güzelliğini ölümsüzleştirmek için yola çıktılar. Bu deniz fenerlerinin buzla kaplı olmasının nedeni üç taraftan aldığı dalgalar ve su sıçramalarıdır. Ve bazen on beş metreyi aşan dalgalar bu mistik alanın oluşmasında büyük bir rol oynar. Ancak bu donmuş deniz fenerleri uzun süre böyle donuk kalmayacak ve sıcaklıklar yükselmeye başlar başlamaz bu büyülü manzara buzlarla birlikte eriyip gidecektir.
on bir numara. Antarktika'daki buz balığı. Dünyadaki bazı canlılar aşırı sıcakta, bazı canlılarsa aşırı soğukta hayatta kalabilme özelliğine sahiptir ve bu şekilde evrimleşmişlerdir. Bazı canlılarsa iki koşulda birden hayatta kalabilir. Özellikle Notothenioidae tarihin bir noktasında Antarktika sularının sıcaklığı soğumaya başlamadan önce esas olarak Antarktika ve alt Antarktika sularında bulunan bir balık grubudur. Bir zamanlar bu deniz köpek balıkları, ışın balıkları ve kemikli deniz canlıları içeren sıcaklık balıklarına ev sahipliği yapıyordu. Ancak şimdi sadece bu Antarktika denizinin diplerinde yaşayan buzul balıkları hayatta kaldı. Bu canlıların vücutlarında glikoprotein adı verilen antiserbest bir madde bulunur. Kanlarındaki donma noktasını düşürür ve bu özellik onların hayatta kalmasını ve birçok türe dönüşmelerini sağlar. Ne kadar da hayranlık uyandırıcı ve şaşırtıcı değil mi? on numara. Yavru kurt Yur. En yaşlı kurt yavrusunun iki bin on altı yazında Kanada'nın Yukon bölgesinde bulunduğunu biliyor muydunuz? elli yedi bin yaşındaki bu kurt yavrusu soğuk ortamda dev bir permafrost duvarında donmuş bir halde bulundu. Bu genç kurt yavrusu zamana direndi ve şimdiye kadar keşfedilen en eksiksiz kurt mumyası olarak tarihe geçti. Araştırmacılara göre bu bir dişi kurttu ve daha sonra yerel toplumun dilinde kurt anlamına gelen Yur ismiyle anılmaya başlandı. Yur, Sibirya tundrasından kurtarılan birçok istisnai hayvandan sadece biridir. Bu hayvanların çoğu Pleistosen çağda ya da temel olarak yaklaşık iki nokta altı milyon yıl ila on bir bin yedi yüz yıl önce olan buzul çağını yaşadı. Sadece bu genç kurdun kürkünün, vücudunun ve deri gibi hassas kısımlarına kadar tüm bedeninin binlerce yıl boyunca bu kadar iyi korunduğunu bir hayal edin. Bilim insanlarına incelemeleri için harika bir örnek verdiği için permafrost'a teşekkür etmeliyiz. Yur, yalnızca genç bir kurt olabilir ancak araştırmacılara farklı yaratıkların dünyayı dolaştığı zamanlara dair bir fikir verdi. Yur genç yaşta sadece yedi haftalıkken öldü. Bu, anne sütünün artık onlara zor yettiği ve gelişebilmek için çeşitli katı besinlere geçtikleri dönemdir. Yur'un hayatı kısa olabilir ancak vücudunun olağanüstü korunması sayesinde ölümünden binlerce yıl sonra bile hala görülebiliyor. Ne yazık ki Yur'un türü artık Yukon bölgesinde yok ve onun soyundan gelenler artık hem Alaska'da hem de Avrasya'da yaşıyor. dokuz numara. Kan Şelalesi. Antarktika'daki beyaz buzulların altından akan kan kırmızısı suyu görmek muhteşem bir manzara deneyimidir. Bu buzulların arasından adeta kan akıyor. Victoria Land, Doğu Antarktika'daki Taylor buzulunun içinden akan su birebir kana benzetilmektedir. Bu su kütlesi Avustralyalı jeolog Griffin Taylor tarafından bin dokuz yüz on birde keşfedildi. Bu nedenle buzul onun adını aldı. Uzun zamandır bilim insanları ve araştırmacılar şelaleye kan kırmızısı rengini neyin verdiği konusunda araştırmalar yaptılar ve şaşkına döndüler. Başlangıçta pek çok kişi şelalenin bu kan rengini kırmızı alglerden aldığına ikna olmuştu. Ancak bunun doğru olmadığı sonradan anlaşıldı. Kırmızı renk tonu, kırmızı mikroorganizmalar yerine aslında sudaki demir oksidin bolluğundan kaynaklanıyordu.
Bu kan şelalesi temelde Taylor buzulunun bir metreden daha derininde bulunan eski bir buzul altı gölünden yükselen bir su kütlesidir. Bu da kan rengindeki bu suyun dökülmesine neden olan gölün milyonlarca yıldır var olduğu anlamına geliyor. Bu paslı ve kanlı şelale onu gören herkesin ilgisini çekecektir. sekiz numara. Ölümüne dövüş. Belki de tarihte meydana gelen en destansı savaşlardan biri bu iki geyiğin çarpışmasıdır. Bu iki dev geyik Alaska'nın soğuk batı kıyısındaki bir köyün yakınında buzla kaplı bir savaş veriyorlarken donmuş halde keşfedildiler. Geyiklerin devasa boynuzlarından biri kardan çıkıyordu ve insanlar daha da altını kazdığında sert bir savaşın ortasındaki iki geyiği görünce şaşırdılar. Görünüşe göre çiftleşme sezonunun sonuydu ve iki erkek şüphesiz potansiyel bir eş için kavga ediyorlardı. Geyiği gören insanlar geyiklerden birinin kavgadan yaralandığını ve öldüğünü tahmin etti. Ancak diğeri boynuzlarını rakibinden çıkaramadı ve ikisi de yavaş yavaş karla kaplandı. Bu sonsuz savaşa tanık olan insanlar ilk başta gördüklerine inanamadılar ve birçok görgü tanığı gördükleri manzaranın oldukça gerçeküstü olduğunu belirtti. Yine de oldukça güzel görünüyorlar. Ancak iki geyik buzdan çıkarıldı. Köpek maması ve tuzak yemi için etlerinin bir kısmı kurtarıldı. Kafaları da doldurulmak ve av köşklerinin duvarlarını süslemek üzere saklandı. yedi numara. Mamut Mumyası. Mükemmel mumyalanmış bir kurt yavrusundan sonra burada bir de yukkamız var. Şimdiye kadar bulunan en iyi korunmuş, tüyleri henüz üzerinde bulunan bir mamut yavrusu. Yukka, iki bin on yılında yerel Sibirya avcıları tarafından keşfedildi. Bedenini hemen yerel bilim insanlarına teslim ettiler ve mumyayı inceledikten sonra Moskova'da sergilediler. Yukka, yaklaşık otuz dokuz bin yıl öncesinde bir göz atmamızı sağladı. Tıpkı Kanada'da bulunan kurt yavrusu Yur gibi. Yukka da genç bir dişi ve adını bulunduğu yerin yakınındaki köyün adından almış. Bugüne kadar Yukka, şimdiye kadar var olan ve keşfedilen en iyi korunmuş mamut mumyası olarak kabul edilmektedir. Bilim insanlarına göre Yukka boğulmuş veya bataklığa düşmüş ve çıkamamış olabilir ve bu da ölümüne neden olmuş olabilir. Yukka'ya dair yapılmış bu çıkarım, vücudunun üst bölümü o kadar iyi korunmamışken vücudunun alt bölümünün çok iyi korunmuş olduğu gerçeğine dayanıyordu. Bu mamut mumyasıyla ilgili neyin daha da özel olduğunu bilmek ister misiniz? Araştırmacılarımız bu mumyayla ilgili akla hayale sığmayacak bir şey keşfettiler. Bedeninin yanı sıra araştırmacılar bu mamut bedeninden bozulmamış kan örnekleri çıkarmayı başardılar. Doğru duydunuz. Araştırmacılar mamutların kanlarında doğal antifriz olup olmadığını bulma umuduyla Yukka'nın kanını incelediler. Şimdi işler daha da çılgınlaşıyor. Güney Koreli bilim insanları onlara mamutu klonlamaya çalışma hakkı veren bir anlaşma imzaladılar. Uzman olmayabilirim ama bunu yapmak için çok fazla ve derin araştırmalar yapmak gerekir. Bu işin öncüsü Wang Woo-suk oldu. Araştırmacılardan biri oydu ve iki bin beş yılında bir köpek balığı klonlayan ilk kişiydi. Bu konuda ekibi ona güveniyordu. Yalnız yine pek umutlanmamalıyız. Çünkü bilim insanları tarih öncesi canlıları klonlamak için uygun bir mamut genomunu asla bulamazlar. Eğer bir mamut klonlamayı başarırlarsa da Jurassic Park filminin gerçeğe dönüşmesi işten bile olmayacaktır.
altı numara Yeni Hayat. Kısa bir süre önce araştırmacılar Antarktika'nın daha derin kısımlarını keşfederken yeni bir yaşam keşfettiler. Hayatın acımasız olduğu ve yaratıkların nadiren görüldüğü Antarktika'nın buzullarının altında keşfedilecek çok şey olduğunu kim bilebilirdi? Antarktika'nın sert ve soğuk ortamında hayatta kalabilecek maalesef ki pek fazla hayvan yok. Ama öyle görünüyor ki yaşam gerçekten de dünyanın her yerinde kaçınılmaz şekilde ortama ve çevresel faktörlere göre uyum sağlıyor. iki bin on sekizde araştırmacılar Güneydoğu Weddell Denizi'ndeki buz tabakasının altına doğru yaklaşık yüz seksen beş metrelik kısmında iki delik açtılar. Burası sıcaklıkların eksi iki nokta iki santigrat dereceye düştüğü yer alıyor. Tıpkı sıcaklık okyanuslarının yaşamla dolu olması gibi buz tabakasının altındaki dondurucu suların da hayatla dolu olması şaşırtıcı. Biyolojik farklılık çok zengin. Araştırmacıların solucanlardan yosun hayvanlarına kadar yetmiş yedi yeni tür keşfettiğini söyledi. Ancak iklim değişiminin acil endişesi nedeniyle bu şaşırtıcı yeni türleri korumak ve keşfetmek için fazla zaman kalmayabilir. beş numara Donmuş Beyin. Yukka'nın kalıntıları arasında harika bir şekilde korunmuş bir beyin bulundu. Bilgisayarlı tomografi ve manyetik rezonans görüntüleme taramaları ile ve gelişmiş teknolojimiz sayesinde mükemmel korunmuş olan bu beyni inceledik. İlk kez araştırmacılar mamut beyninin beyaz ve gri maddesini bulmayı başardılar ve ayrıca iyi korunmuş beyinciği de incelediler. Mamutun beyin yapısının günümüzdeki fillere benzediğini keşfettiler. Bununla birlikte bir gün ortaya çıkarabileceğimiz beyin örneklerini uygun şekilde korumak için birkaç yöntem de öğrendiler. dört numara Tilki. Bu donmuş tilkinin görüntüsü size Buz Devri filmini hatırlatabilir. Bunun bir filmden fırlamış gibi olduğunu düşünebilirsiniz ama gerçekte bu doğal bir buz haznesine hapsolmuş gerçek bir tilkidir. Tilki, Almanya'da bir adam tarafından tamamen donmuş ama aynı zamanda hiçbir şekilde bozulmamış bir halde bulundu. Doğa bazen gerçekten acımasız olabiliyor. Görünüşe göre bu zavallı yaratık nehre düşmüş ve tabii ki kaçınılmaz olarak donarak ölmüş. Daha da korkunç olan ikiye böldüğü buz parçalarının birdenbire ayrılması. Donmuş tilkiyi tümüyle içine hapsetti. Sanki herkesi donmuş göle karşı dikkatli olmaları konusunda uyarıyormuş gibi. üç numara yüz yıllık Shackleton Viski. Bazen eski viskilerin daha lezzetli olduğunu söylerler ve bu doğru olabilir. Antarktika'da bulunan bu yüz yıllık Shackleton viski kasalarına bir göz atalım. Ortam tam bir buzdolabıysa kim bir içecek soğutucusuna ihtiyaç duyar ki? Bunlar bin dokuz yüz yedide kaşif Ernest Shackleton tarafından Antarktika'ya getirildi. Shackleton, İskoç viskisini belki de onu ısıtmak için satın almıştı. Alkol gerçekten vücut ısınızı artırmanın ideal bir yolu olmasa da yine de Shackleton biraz içki getirdi ve birazını da geride bıraktı. Adam bunun gelecekteki kaşifler için eğlenceli bir sürpriz olacağını düşündü mü bilmiyoruz. Ancak sandığı bulan araştırmacılar kesinlikle şaşırmış ve sevinmişlerdi.
Antarktika'da dört kasa alkollü içecek bulundu. Bir tanesi Christchurch'teki bir müzeye götürülürken bazıları damıtıcıların kökleri hakkında bilgi edinebilmesi için İskoçya'ya geri gönderildi. Ayrıca meraklılar yüz yıllık viskinin lezzetini yeniden yaratmanın bir yolunu bulmaya çalışıyorlar. iki numara Ötzi. Yaklaşık otuz bir yıl önce Avusturya ve İtalya sınırı arasındaki Ansel Alplerinde bir gölün kenarında buz içinde bir adam keşfedildi. Ötzi buzun içinde yüzüstü yatarken bulundu. beş bin yıldan fazla bir süredir buz kalıpları tarafından doğal olarak korunmuştur. İlk keşfedildiğinde hemen halkın dikkatini çekti ama kalıntılarında göze çarpan çok daha fazlası var. Bilim sayesinde araştırmacılar gizemli buz adamımız hakkında daha fazla şey öğrenebildiler. Ötzi'nin boyu kısaydı. Sadece bir metre elli iki santimetre boyunda ve o öldüğünde de kırklı yaşlarındaydı. Ayrıca bilim insanları Ötzi'nin solak olduğunu da keşfettiler. Ötzi'nin çürüklerden, bağırsak parazitlerinden, ağrılı kalçalardan, omuzlardan ve sırttan muzdarip olduğunu öğrendiler. Evet, ancak onun kötü ve sağlıksız fiziksel durumuna ek olarak ölümüne neden olan şey genetik olarak arteriyel skleroza yatkın olmasıydı. Kalbinizden kanı, oksijeni ve besinleri taşıyan arterlerin kalınlaştığı ve sertleştiği bir komplikasyon. Zavallı Ötzi, tüm dünyada bilinen en eski kalp hastalığı vakasına sahipti. bir numara. Antarktika'daki uzay kayaları. Tıpkı daha önceki bölümlerde de söylediğim gibi Antarktika'nın eski permafrostu muhtemelen bizim idrak edebileceğimizden çok daha fazla sır içeriyor. Örneğin gezegenimizde bulunan tüm meteoritlerin yaklaşık üçte ikisinin Antarktika'dan geldiğini biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Bu uzay kayalarının normalde başka bir yere düşeceğini düşünürdünüz. Ama Antarktika'nın donmuş ortamında daha fazlaymış gibi duruyorlar. Yine de bu aslında iyi bir şey olabilir çünkü ortamdaki sıcaklık bu uzay kayalarının korunmasına yardımcı oluyor. Ayrıca bu meteoritlerin rengi daha koyu olduğundan kıtanın beyaz ortamında fark edilmeleri de kolaylaşıyor. Ayrıca çoğu göktaşının kolayca görebilecekleri mavi buzlu alanların üzerinde kalması da bir şans. Bugüne kadar bilim insanları hala kıtanın hangi kısımlarının meteorit içerdiğini belirlemenin bir yolunu bulmaya çalışıyor. Antarktika'da kurtarılan kırk beş bin göktaşı için kırk beş bin teori olabilir.